Merhaba arkadaşlar, ben Covid-19 oldum. Geçirdim daha doğrusu şu an. Kimsenin canı yanmasın istiyorum. Bir arada şöyle bir söz götürmek istiyorum. Bu Covid-19 vakaları ise 60 bin veya 70 bin üzerinde olacağını tahminle bekliyorum. Yani ölü sayıları ise yani yükseleceğini de tahmin edebilirim. Ama şöyle bir şey daha tahmin edeyim sizlere. Yani bu Covid-19 ne zaman gideceğini de söyleyeyim sizlere. 2023 sonunda bitecek diye tahminlerimi gerçekleştirdim size kardeşlerim.